İslam'la sosyalizm arasında herhangi bir ilişki var mıdır? Yani İslam'la sosyalizm arasında elbette bir ilişki yok da bazı yönleri e, aynı olabilir, benzeyebilir. Ama bu aynı olduğunu göstermez. Mesela sosyalizmde işçi hakları, fakir fukara hakları ön plandadır. İslam'da da öyledir. Yani İslam işçi haklarını korur, fakir haklarını korur, zekatı emreder. E, işçinin alnının teri kurumadan parasının verilmesini emreder. Kul hakkından bizi korkutur, kul hakkına girmeyin der. Yani e, bu yönden benzeyebilir ama e, <clears throat> bu şeye benzer yani. Bir bisikletin de direksiyonu var, uçağın da direksiyonu var. Bisikletin de tekeri var, uçağın da var. Aynı mıdır yani? Yani bir yönü benziyor diye aynı demek midir? Bunlar arasında bir ilişki var demek midir? Bir kere sosyalizmde ateizm var. Bir kere din kabul etmez. Sonra sosyalizmde ekonomik doktrin de farklıdır. İslam'ın ekonomi anlayışıyla onlarınki farklıdır. İslam'da şahsi mülkiyete müsaade edilmiştir. Sosyalizmde müsaade edilmez. Şahsi mülkiyet yoktur. Kimsenin kendi malı mülkü olmayacak. Her şey devletin olacak. Çalışan çalışmayan aynı yani. Kimsenin şahsi mülkiyeti olmayacak. İslam'da şahsi mülkiyet vardır, miras da vardır. Senin malın senin çocuğuna geçer. Yani çünkü şahsi mülkiyete izin veriyor İslam. Sosyalizm şahsi mülkiyeti kabul etmiyor. Dolayısıyla mirası da kabul etmiyor. Mesela İslam'da devlet nizamı vardır. Devlet kabul eder. Mesela sosyalizmin hedefinde devletsiz bir yapı vardır. Komün toplum devleti kabul etmek istemez yani. Devletsiz olacak. Halbuki böyle bir aşamaya hiçbir zaman sosyalizm geçemedi. Sovyetler Birliği döneminde sosyalizm vardı. bin dokuz yüz on yedi Sovyet ihtilali, Bolşevik sosyalist ihtilal, e, güya iddialarına göre işte beş on sene, yirmi sene sonra neyse yavaş yavaş idareyi işçi sınıfına teslim edeceklerdi ve devleti iptal edeceklerdi. Olmadı. Hatta devlet o kadar güçlendirildi ki sosyalizmde kapitalizmden, faşizmden çok daha fazla güçlendirildi devlet. Hani devleti kaldıracaktı? Hani işçi kesimi kendi kendini idare edecekti? Bunlar hep hayaldi. Bunlar görüldü. Böyle bir şeyin mümkün olmadığı anlaşıldı ve e, zaten sosyalizm en son çöktü gitti. Yani şahsi mülkiyete müsaade etmemesi.
Dini kabul etmemesi, devleti kabul etmemesi gibi gerek ahlak esasları, inanç esasları, ibadet esasları hiçbirinde İslam'la sosyalizm aynı değildir. Zaten sosyalizm İslam'ı reddeder ve din sosyalizmin gözünde afyondur. Marksizmi kuran Karl Marx ne diyor? Din halkın afyonudur. Yani din ile kapitalist düzen dini kullanarak halkı uyutur demek istiyor. Zenginler, burjuva sınıfı, krallar, burjuvanın emrindeki krallar, e, dini kullanarak insanları uyuturlar. Bu söylediği şey İslam için doğru değil. İslam uyutmaz, uyandırır. Eğer birileri İslam'ı kullanarak uyutuyorsa o İslam İslam değildir. İslam uyutmaz, uyandırır. Kur'an'a bakan insan bunu anlar. Ama Hristiyanlık hakikaten de uyutmuştur. iki bin senedir devlet devlete karışmaz Hristiyanlık. Laiktir. Devlete karışmaz. Sadece ahlak esaslarından ibarettir. Krallar dini kullanarak halkı sakinleştirmişlerdir. Krallara itaati sağlamışlardır. Kilise krallara itaat edin deyip durmuştur. Dini kullanarak krallar ayakta kalmıştır. Tabii ki böyle bir din hakikaten de afyondur. Ama İslam kesinlikle bunu kabul etmemiştir. Ve afyon olmayı bırakın, afyonlanmış olan toplumları uyandırmıştır İslam. Kur'an'ı azıcık bilen insan <clears throat> Kur'an'ın uyutmadığını, uyandırdığını görür. Yani sosyalizm bir kere din, din halkın afyonudur derken bütün dinleri aynı kefeye koymakla büyük bir hata yapmıştır. <clears throat>